Herkese selam dostlar. Biliyorsunuz birkaç gündür War Thunder'a boykot yapılıyor açıkçası. Reddit ve diğer platformlarda olsun. Oyunun ekonomisi, oynanıştaki bazı sorunlar ve daha çok ekonomi ağırlıklı, oyundaki tamir kiti saçmalıklarıyla ilgili, onlarla ilgili bir boykot başlatıldı. Steam'de şöyle bir durum göstermek istiyorum size. Bu dün 41 bindi, bugün 62 bine doğru gidiyor. Ve burada en son yorumlara baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi <laughs> hepsini yazmışlar. Oyunun ekonomisi hakkında düzeltme istiyorlar. Bayağı bir ağır yorumlar gelmiş. Daha sonra oluşan değişiklikleri de size göstereceğim. Zaten çoğu kişi oyundaki ekonominin düzeltilmesini istiyor. Buradan grafiği göster dediğim zaman burada 17 Mayıs'ta başlıyor. Gitgide artıyor. Dün 21 Mayıs halinde 14.576, bugün ise 16.452 tane olumsuz yorum yazılmış. İstekleri sizlere göstereceğim. Biz Türkçe'ye çevirdik bu boykot edenlerin isteklerini. Hatta biz de bu boykota Türk topluluğu olarak katıldık. Bunu da bildirmek istiyorum. Burada biz Türkçe olarak paylaştık. Boykot ettiğimizde paylaştık. Bunu link olarak size bırakacağım. Burada Google Drive linki de var. Buradan da istekleri okuyabilirsiniz. Tamamen oyuncunun oynayışı iyileşmesi için ve daha rahat araç kasabilmesi, oyunda daha rahat para kasabilmesi için onlarla ilgili istekler var. Bu oynanış kısmı, şöyle bir başlıklara baktığınız zaman ekonomik değişiklikler, bir alta geldiğimizde oynanış, uzun dönem değişiklikler, yaşam kalitesi değişiklikleri gibi gibi bazı talepler var. Bunları siz detaylıca okursunuz. Bizim bir arkadaş çevirdi bunu. Size Discord linkini de göstereceğim. Hatta gelelim bir Steam'e. Biliyorsunuz War Thunder Steam'den indirebilir bir oyun. Belki yakın zamanda bu Steam'den kaldırabilirler. Şöyle sitenin alt tarafına baktığımızda burada Steam'i kaldırmışlar. Şu an buradan oyunu indir dediğim zaman Steam gözüküyor. Yalnız daha önceden burada Steam'de yer almaktaydı. O da kalktı artık. Discord sunucusuna gelirsek burada Türkçe kısmı açtık. Burada Türk oyuncular toplanıyor, boykotu destekleyen. Şuradan rol kısmından Türk bayrağını seçin ve Türkçe odalar öyle açılıyor. Buraya geldiğimiz zaman direkt alt kısımda Şurada Rusların odasının altında. Türk odamız burada. Burada boykot planları. Bir de sesli sohbet olarak 3 tane odamız var. Şimdi gençler, biz oyunu 26 Mayıs tarihinde tamamen bırakacağız. Giriş yapmayacağız. Yalnız bazı topluluklar oyuna 2 hafta ara vermeyi düşünüyorlar. Biz hadi bir gün bırakalım dedik. Tamamen isteğe bağlı. Bazı kişiler 2 hafta bırakabilir. Hatta bazıları komple bırakmış bu ekonomik durumdan sıkıldığı için. O yüzden bakalım War Thunder bununla ilgili bir önlem alacak mı? Kısa bir bilgilendirme videosuydu. Umarım faydalı olmuştur. Ayrıca attığım linklere de bakarsanız oradan tüm istekleri görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.